Bugün size sıfır animasyon bilginiz bile olsa ücretsiz bir şekilde nasıl mükemmel denilebilecek düzeyde milyonların, gerçekten milyonların izlediği yüz milyon, elli milyon örnekli animasyonların nasıl yapıldığını bugün size bu videoda göstereceğim. Sadece, e, yapay zeka bunları sizin için halledecek. Sizin ihtiyacınız olan bir tane şey var. O da bir adet metin. Elinizde metin olduğu zaman bunu direkt bir animasyona dökebileceksiniz. Ve karakteri ve karakteri ve müzikleri de seçebileceksiniz. Hatta şöyle de bir durum var. Metni sizin yazmanıza da gerek yok. Metni de ChatGPT'ye yazdıracağız ve bunun doğrultusunda bugün size ciddi anlamda güzel bir animasyon yapacağız. Ve bunu yabancı kanallar gerçekten yüz milyonlar izletiyor. Hadi geçelim videomuza. Arkadaşlar sitemizin adı Magic Light. Bu sitenin arayüzünü ben size öncelikle şimdi bir tanıtayım hızlı bir şekilde. Ve bir an önce artık siz de animasyonlarınızı yapmaya başlayın. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü, e, arayüzü birazcık karışık olabilir. Ve göstereceğim trikleri de uyguladığınız zaman işiniz basit olacak. Ve çok hızlı bir şekilde animasyon yapmaya başlayacaksınız. Hemen videomuza geçiyoruz. Burası Create a Video. Burası Create a Karakter. Şu an burayı anlatmayacağım size. Bizim işimiz şu an burada. Anladınız mı? Buradan, e, bir animasyon videosu yapacağız. Başlayalım. Bize soruyor ki yatay format mı, dikey, TikTok, Shorts tarzı bir formatta mı olsun diyor. Ben bugün Shorts tarzı yapacağım. Siz videoyu da seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, sonrasında buradan karakter ve nasıl bir temada olacak? Yani üç D çizgi film şeklinde olabilir, Disney şeklinde olabilir, gerçekçi olabilir veya bu şekilde daha çizgi filmsel olabilir veya cyberpunk tarzı olabilir. Burada pek çok varyasyonları var. İşte bu şekilde var. Hani siz bunları yine tek başınıza incelersiniz zaten. Ben bugün, ee, realistik seçeceğim. Gerçekçi bir animasyon yapsın bize. Anladınız mı arkadaşlar? Zaten videonun içine de koyacağım. Nasıl yüz milyonlar izlenmiş bu videolar. Bunu koyacağım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Buradan bizden bir prompt istiyor. Diyor ki nasıl bir şey istiyorsun? Hani bunu İngilizce bir şekilde yazarsanız size daha iyi sonuçlar verecektir. Buraya hikayemizi gireceğiz. Hani aklınıza bir hikaye gelmiyor olabilir. Çok normal. Yani bir anda hikaye gelmez insanın aklına. Bunun için de ChatGPT'den yardım alacağız. Diyeceğim ki ben. Diyeceğim ki ben şimdi. Bana içinde köpek ve sahibi ile ilgili bir animasyon metni yaz. Gönderiyorum bunu. Bu şekilde animasyonumuz hazır. Animasyon metnimiz hazır. Birazcık uzun olduğunu düşünüyorum ben. Diyeceğim ki hikaye akışını bozmadan ee, metni kısalt. Tamamdır. Metnimiz hazır arkadaşlar. Bu kadar. Metnimiz hazır. Şimdi bunu şu şekilde alıyorum. Şöyle kopyala diyorum. Çeviriden yapıştırıyorum. Kopyaladım. Buraya metnimizi giriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Diyoruz ki oluştur. Hmm. Böyle bir uyarı gelebilir. Çünkü neden böyle bir uyarı verdi bize? Çünkü buradan dikey format dedik ama yani temayı da seçtik ama buradaki video dilini seçmedik arkadaşlar. Bu arada çok fazla dil de eklenmiş. Ve bunların buradan dilimizi seçelim. Ben İngilizceyi seçeceğim. İngilizce bir prompt yazdık. Ve oluştur diyoruz arkadaşlar. Bu birazcık sizi bekletebilir. Problem yok. Tamam. Böyle bir genel bir akış yazdı. Uygulama normalde ücretsiz arkadaşlar. Pardon. Uygulama normalde ücretli. Ama size belli bir kredi veriyor başlangıç için. Ve bunu kullanabilirsiniz. Bu şimdilik yeterli. Zaten fiyatları da uygun fiyatta. O kadar pahalı değil. Şöyle gösterebilirim. sekiz dolar falan yani. üç yüz lira, iki yüz elli üç yüz lira civarında aylık. Ve bayağı animasyon yaptırıyor size. Zaten bunu yabancı kanallara yüklemeye başladığınız zaman, bir gelir elde etmeye başladığınız zaman sekiz dolar yani bir iki saatte kazanacaksınız, anladınız mı? O yüzden bu başlangıç için bence hem yeterli hem de yani gerçekten kaliteli yapıyor. Şimdi bizim kendi promptumuza gelelim.
Tamam. Şimdi kendi videomuza geldik arkadaşlar. Küçük bir açıklamamızı yaptık. Buradan next diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz bir süre daha. Şu an içeriğimizi hazırla-, hazırlamaya çalışıyor. Diyor ki içinde bunun bir tane karakter, e, olduğunu, içinde bunun bir tane karakter olduğunu tespit ettim diyor. O karakteri kendin seçebilirsin diyor. Buradan farklı türde karakterlerimiz var. Buradan farklı türde karakterlerimiz var arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şöyle baktığım zaman en uygun hangisi var? Mesela bunu seçeceğim. Tamam. Bunu seçtim ben. İsim atıyorum. İsim de girebilirsiniz bu arada buradan. Ses de girebilirsiniz. Yaş da girebilirsiniz. Ben buna bir şey yaş da gire atıyorum, ismim ne olsun buradan? Mark. Tamam. Karakterimizi oluşturduk. Next diyoruz. Devam ediyoruz. Bir kişi daha ekledik buradan. İki kişi oldu. Şimdi ne, next dedik. Burayı birazcık beklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dakika, bir buçuk dakika civarında sürdü videomuz. Ben bu kısmı kesmişimdir zaten. Şimdi devam edelim. Next diyelim. Tamam diyor. Başarılı. Yani diyor ki buradan altyazı ister misin? Ben diyorum ki gerek yok. Buradan işte kapak fotoğrafı ne olsun? Ben bunu seçtim. Buradan işte altyazı kısmı. Burası arka plan müzikleri zaten. Bunlar var. Bunlar var. Bu kalsın. Genelde bunları çok kullanmıyorlar ama insanlar. Çünkü genelde pek iyi değiller. Yani bunu CapCut'ten kendiniz bir şey ekleseniz daha mantıklı olur bence. Tamam. Son kısımda bu kadar zaten. Oluştur diyoruz. Ee, short şeklinde, yani dokuz on altı şeklinde ve üçe dört şeklinde olabilir dedi. Ben dokuz on altı dedim. Bu ölçeklerinizin seçmesi önemli. Hani şey diyebilirsiniz arkadaşlar. Hani ben bu ölçekte seçerim, diğerini zaten oturturum, büyütürüm. Zaten çok basit falan diyebilirsiniz ama bunu yapmanız sizin videonuzun kalitesini düşürür. Bu da sizin izlenmenize eksi şekilde yansır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yere gelmişken. O yüzden hangi formatla yükleyeceksiniz o formatı seçmeniz ciddi anlamda önem teşkil ediyor.
Evet arkadaşlar, videomuz hazır. Şöyle size bir göstereyim örnek şeklinde.
At sunrise, golden rays painted the forest floor as Roki, a spirited golden retriever, bounded ahead of his owner, Amir.
iki dakikalık bir video oluşturmuş. Bunu partlar halinde bence yayınlamanız daha iyi olabilir. Çünkü daha ilgi çekici oluyor.
Amir, a young man with a tiny smile, tossed a worn tennis ball.
Bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani tek bir tüm video yerine bu da bir short tavsiyesi olsun.
Roki, however, was distracted. A fumble of an ancient-looking map lay half-hidden beneath the fern.
Parça parça yükleyin arkadaşlar bir hikayeyi ve insanlar o hikayenin devamını beklesin ve abone olsun size.
Amir, intrigued, picked it up.
Bu bence gayet mantıklı bir plan.
It was a treasure map, crudely drawn but undeniably captivating.
Yani bunu uygulamanızı tavsiye ederim.
A treasure hunt vigilant, feeling passage.
Bu şekilde videomuz, animasyonumuz oluştu arkadaşlar. Gayet kaliteli olduğunu düşünüyorum ve gerçekçi.
Together, they squeezed through. Roki, the Amir, hands, yet warm, warm, soft fur.
Bu şekilde. Hani bu tarzda milyonlar izleniyor arkadaşlar videolar.
The journey had
Hemen bu kısma geldim arkadaşlar. Size animasyonların ne kadar izlendiğini göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Burası biraz daha artık şey olacak, hani size motivasyon verecek. Niye bu işe girebilirsiniz veya nasıl para kazanabilirsiniz. Çok kısa bahsedeceğim sıkmadan. Arkadaşlar bak, hani hiçbir kanalı yermek için söylemiyorum ama Allah için animasyonlara bakar mısınız bakın. Gerçekten kaliteli mi sizce bu animasyon? sekiz nokta yedi milyon izlenmiş. Şu animasyona bak. seksen iki milyon. Veya buradan kırk milyon. Bak bu bizim animasyonumuza benziyor. Bakın şuna bak. Kaliteye bakar mısın? Bizim yaptığımız animasyonun kalitesine bak bir de.
found. The real treasure is the time you spend together.
Bizim yaptığımız animasyon o.
A wave of warmth washed over Amir.
İnsanların seksen iki milyon izlendiği animasyon bu.
He hugged Roki tightly, burying his face in the dog's soft fur.
seksen iki milyon izlenmiş yani.
The journey had been challenging, but the true reward was the shared adventure, the unwavering companionship, the bond between man and animal.
Anlatabiliyor muyum? Ya bundan dolayı bence hani bu işe girin. Burada rekabet yüksek ama sizin elinizde gerçekten güçlü bir site olduğunu düşünüyorum.
As they walked home, hand in paw, the setting sun cast long shadows, painting a beautiful end to their extraordinary day.
Yani bence başlayın. Yani yavaş yavaş günde bir tane video. O kadar bak, beş dakikamı almadı şu videoyu hazırlamak.
The real treasure was their friendship.
Bunun uzun halini de yaparsınız ve gerçekten dolar bazında para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olabilirsiniz. Yeni bir kanal olduğumuz için bu yaptığınız küçük bir like'ın veya yorumun benim kanalım için ciddi anlamda önemi var. Ya bunu unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.